Herkese selamlar. Umarım keyifler yerindedir. Bugün nefis bir glutensiz, rafine şekersiz banana bread yapacağız. Yani muzlu ekmek. Evet, malzemelerimiz gayet pratik. üç adet olgun muza ihtiyacımız var. Tatlı böyle olmuş. Yeşil muzla pek güzel olmuyor. Kabımıza alıyoruz. Şimdi önce bunları bir çatal yardımıyla şöyle ufak ufak ezebiliriz. Bu tarifte yaptığımız karışımı şeyden geçirmeyeceğiz, robottan falan geçirmeyeceğiz. Sadece çırpıcıya ihtiyacımız var. Onu ister elle, ister makineyle yapabilirsiniz. Uzun bir zamandır şeker, özellikle rafine şeker tüketmiyorum. Ama arada böyle kaçamaklar iyidir. O kadar da şey etmemek lazım. Evet, şöyle gayet güzel bir çatalla ezdik bunları. İki yumurta. Yumurtaya dokunduk. Eller yıkansın. Evet, şimdi hemen bir çırpıyoruz. Şöyle elimizle. Bu kadar çırptık. Şimdi sırada sıvıları girmek. Sıvıları derken yağları önce gireceğim. Hindistan cevizi yağım biraz donuk olduğu için bunu hızlı bir şekilde böyle benmari usulü eriteceğim. İster fırında, ister tavada, ocakta, nerede isterseniz. Eğer katı bir halde ise sıvı hale getirmek gerekiyor. Bir yarısına ben aslında Hindistan cevizi yağı, yarısına da zeytinyağı koyacağım. Aldım, ekliyorum. Yağımızı ekledik. Şimdi sırada geldi tatlı kısmına. Dediğim gibi rafine şeker kullanmıyoruz. Şu an benim elimde çok güzel bir keçi boynuzu pekmezi var. İçindekiler keçi boynuzu, yabani armut. Yani içerik dediğiniz böyle olması gerekiyor. İçinde bir koruyucu, tatlandırıcı, ekstra şeker falan varsa genelde bunlar iyi değil. İşte rafine şeker zaten hiç bahsetmiyorum bile. Ben hatta bu keçi boynuzu pekmezini çok sevdiğim için bunu Türkiye'den hep alışveriş yaptığımız İpek Hanım çiftliğinden getirmiştim. Ancak böyle arada canımız çok güzel tatlı çektiğinde bunu kullanıyorum. Yoksa mümkün olunca harcamamaya da çalışıyorum. Bunu da yine bir bölü üç kap, yani bir su bardağının üçte bir kadar ekliyorum. Ve son olarak kabartmak için içine kabartma tozu falan koymuyoruz. Karbonat koyacağız. Şu an bu elimdeki bir çay kaşığı ama unutmayın genelde yurt dışında bu çay kaşığı dedikleri şey bizdeki tatlı kaşığı aslında. Böyle güzel bir ev sirkesiyle bunu tepkimeye sokup köpürtüp karışımıma ekliyorum. Çok ufak böyle bir çimdik dedikleri kadar tuz giriyoruz. Böyle güzel kaya tuzundan çok az. Ve çırpıyoruz. Bu kadar pratik. Şimdi tabii bunu elde yaparsanız biraz daha uzun sürüyor çırpma işlemi. Eğer elinizde böyle bir el mikseri varsa onunla beraber çırparsanız tabii ki çok daha hızlı olacak. Sıvılarımızı girdik. Karışımımız ilk haliyle hazır. Şimdi sıra geldi un eklemeye. Bunun için yulaf unu kullanacağım ama glutensiz yulaf unu. Aldığınız unlarda eğer glutensiz ibaresi yoksa yulafta genelde bir çapraz bulaşma olma ihtimali çok yüksek. Yoksa yulafın kendisinin doğal içinde gluten yok. Bir yandan şunu da söyleyeyim, aslında yulaf bu konulardaki en iyi alternatif değil. Çünkü gluteni aslında taklit eden gıdalardan biri. Ama içinde gluten yine de olmayan versiyonlar satılıyor. Benim aldığımda da glutensiz özellikle yazdığı için bunu kullanacağım. Bu benim biraz kaçamak tarifim. O yüzden şu an arada bunu kullanmaktan sakınca görmüyorum.
iki kap yulaf unu, yani iki su bardağı. Bu arada isterseniz hani bunun yarısını, yani bir kabın yarısını tane yulaf olarak da koyabilirsiniz. O da mümkün. Ben ama üstünü süslemek için tane yulaf kullanacağım. İçine sadece yulaf unu koymak istiyorum. Çikolatalar da yine aynı şekilde üstünü süslemek için diğer kullanacağım şeyler. İsterseniz tabii ki bu da yine içine girebilir. Şimdi tekrar çırpmaya. Evet, karışımımız tam anlamıyla hazır. Bu arada içine aslında çikolata çok yakışıyor. Özellikle seviyorsanız eklemenizi öneririm. Bana şu an kakao yasak olduğu için tüketemiyorum. O yüzden üstüne serpeceğim. En azından Gizem rahatla keyfini çıkarsın. Şimdi sıra geldi bunu kabımıza almaya. Bir adet yağlı kağıt kullanacağım. Normalde bu yağlı kağıtları kullanmıyorum aslında ama evde diğerlerinden kalmamış. Normalde beyazlatılmış almamaya çalışın. Şöyle karışımımızı kabımıza alıyoruz. Çok güzel oldu kıvamı. Ve karışımımız hazır. Bir tarafını çikolatalı yaptım, bir tarafını şu an sade yaptım. Bunu fırına yüz seksen dereceye önceden ısıtılmış fırında yaklaşık otuz ile kırk dakika arasında pişireceğim. Tabii ki biliyorsunuz kürdan testi yapmayı unutmuyoruz. Yaklaşık kırk dakika fırında pişti ve şu an banana bread'imiz çok güzel hazır. Tadım zamanı. Evet, şöyle hemen bir dilim alalım. Dumanı hala üzerinde çok güzel tutuyor. Kıvamı çok güzel olmuş. İçi gayet iyi pişmiş. Gördüğünüz gibi şöyle bir kameraya hatta kıvamı da şöyle gösterelim. Muzları tam böyle püre haline getirmediğimiz için, ezdiğimiz için ara ara muzlar da var içinde. O da ayrı bir güzel kıvam katıyor. Şöyle bir tadına da bakalım. Hmm. Böyle bir şey yok. Evet, afiyet olsun. Ben şimdi tabii bunun yanına bir çay da koyacağım. Çayla beraber mükemmel gidecek bir lezzet. Arada canınız tatlı bir şey istediğinde böyle görece daha sağlıklı bir alternatif tercih edebilirsiniz. Aynı zamanda mükemmel lezzetli. O zaman bir sonraki tarif videosunda görüşürüz. Eğer bu tarz tarifleri seviyorsanız videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayalım. Deneyenler varsa da mutlaka yoruma bekliyorum. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.